Herkese merhaba, ben Zülal. Selçuk Üniversitesi'nde okuyorum ve tabii ki ideal yurtlarında kalıyorum. Yeni üniversiteye başlayacak arkadaşlar için ta İstanbul'dan yurdumu tanıtmaya geldim. Hadi gelin gezelim. İlk girişte bizim koruyucu meleğimiz, güvenlikçi abimiz bekler. Öyle her canı isteyen giremez. İdeal Yurtları on altı şube öğrenci mahallesi olarak bilinen güvenli, sosyal, aktif Bosna Hersek mahallesinde bulunmaktadır. Burada ihtiyacınızı karşılayabilecek market ve kırtasiyeleri bulabilirsiniz. Güvenlikten sonra benim en çok vakit geçirdiğim bahçemiz geliyor. Burada canımız sıkıldığında basketbol ve voleybol oynarız. Hadi gelin içeri girelim. Sizi ilk girişte güler yüzlü Buse ablamız karşılar. Ve tabii şu an tatil olduğumuz için yurtta kimse yok. Burada da güvenlik önlemlerimiz var. Parmağımızı okutuyoruz. Öyle hemen girmek yok. Ve burası da bizim lobimiz. Kış aylarında en çok burada vakit geçiriyoruz. Ve benim selfie köşem. Burada daha selfie çekmedim yani. Neyse. Burası benim kızlarla en çok vakit geçirdiğim, dizilerimizi izlediğimiz alan. Hemen yan tarafında da idare kısmımız bulunuyor. Bir sıkıntımız, ihtiyacımız olduğunda müdürümüz, diğer personel ablalarımız bizimle hemen ilgilenirler. Çok heyecanlandım. Şimdi sizi odama götüreceğim. Uzun zamandır görmüyorum. Asansör de var ama ben merdiveni kullanmayı tercih ediyorum. Hadi gelin odama gidelim. Ya canım odam burnunda tutuyor vallahi. Hadi gelin odama birlikte bakalım. Burada Merve ile ikimiz kalıyoruz. İdeal'in bana kazandırdığı en iyi arkadaşımdır kendisi. Ve size odamı tanıtayım. Dolaplarımız ve banyo tuvaletimiz. Ve ardından televizyon ve buzdolabımız da var. Her gün temizlik görevlisi ablalar biz odadan çıktığımızda dip köşe temizlik yaparlar. O yüzden hijyen konusunda hiç endişeniz olmasın. Burası da benim yatağım. Biraz oturayım değil mi? Neyse hadi kalkalım, devam edelim. Gördüğünüz gibi benim odam iki kişilik ama dilerseniz üç kişilik odalar da mevcut. Gelin size onları da göstereyim. Burada da banyo tuvalet oda içerisindedir. Her odada olduğu gibi üç kişilik odalar da oldukça rahat ve konforludur. Tabii ki tek kişilik odalar da var. Gelin hadi size bir de onları göstereyim. Burası da tek kişilik oda. Canım arkadaşım Elif burada tek başına kalıyor. Bazen Elif ani baskınlar yapar ve birlikte televizyon izleriz. O zaman gelin şimdi diğer alanlarımıza da bakalım. Hadi kafeteryaya gidelim.
Ve işte kafeteryamız. Burası aynı zamanda ortak alanlarımız olarak da geçer. Kafeterya bölümümüzden açık büfe kahvaltımızı ücretsiz olarak alırız. Sabahları gerçekten seçmekte çok zorlanıyorum. Ve burası da kantin bölümümüz. Kantin olarak ihtiyacımız olan yiyecek ve içecekleri buradan karşılayabilirsiniz. Ve akşam yemeklerimiz buradan olur ve yemekhanemizde yeriz. Bizim aynı zamanda meşhur moral geceleri ve yılbaşı partilerine yaptığımız alan, gerçekten oynamaktan ayaklarımda derman kalmıyor bazen. Aynı zamanda çamaşırhanemiz bu tarafta. Gelin hadi bir de çalışma odalarımız ve diğer alanlarımıza gidelim. Burada küçük bir oyun alanımız var ve hemen onun yanında kuaför. Evet, yanlış değil, yurdun içinde bir kuaför var ve hem de çok uygun. Evet, şimdi üniversite hayatınızın en çok vakit geçireceğiniz alanlara geliyoruz. Etüt ve çalışma odaları. Güzel sanatlar ve mimarlık okuyan arkadaşlar için mimarlık teknik çalışma odaları. Özel çalışma odamız ve teknik çalışma odası. Aynı zamanda çalışma salonumuz var. Vize ve finalleri bu çalışma odasında hazırlanıyoruz. Ve hemen yan tarafında spor salonumuz var. Ve burada istediğiniz zaman rahatlıkla sporunuzu yapabilirsiniz. Size en sevdiğim yerlerden birini göstereyim. Cep sinema. Burada dizilerimizi, filmlerimizi izleriz. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince yurdumuzu size en ayrıntılı şekilde anlatmaya çalıştım. Gerçekten pişman olmayacağınız, güvenilir, rahat, hijyenik, ideal yurtlarında ayrıcalıklar sizi bekliyor. Şimdi ben gelmişken biraz bahçede dinleneyim. Hoşça kalın.